Gayret et diyor kalp kırmamaya, kalp incedir, çabuk kırılır, dikkat et. Allah evidir, kalbi kıran olmaz. Dil şikest olanlar hasmullah olur der ehli tarik. Ee, yani gönül yıkanlar Allah'ın düşmanı olurlar. Cenab-ı Hakk'ın sana emrettiklerinden sakın sapma, yoldan çıkma, sırat-ı müstakimden ayrılma. İhdinas sırat-ı müstakim. Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Ne doğruyu aç gördüm, ne eğriyi tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Veren de o alanda nedir senden gidecek? Telaşını görenler can senin zannedecek. <laughs> Yani evet. Na, din nasihattır. Ee, insanoğlunun nasihatı almak gibi de bir kabiliyeti var. Zor olmakla beraber elbette hastalık kolay yayılıyor. Doğruluk biraz zahmet istiyor. Yalan fare deliğinden girer de doğru kapılardan sığmaz.
Evet.
Ama e, ahirete gideceğiz, imtihan halindeyiz canım. Gayret lazım, istikrar lazım, efendim, yorulmamak lazım. Hatırlıyor musun doğarken ağladın da herkes güldü. Güzel yaşa da sen gidince uğurlayanlar ağlasın, sen, sen gül, gül diyerek nasihat ediyor. Leyla'sını ararken çölde Mecnun takip ettiği kervandaki çan sesine dikkat kesilir. Onu kaçırırsa helak olacağı için uyuyamazdı. Aşık uyuyamaz. Biz de dünya çölünde Mevla'nın derdindeyiz. Kalbimizin tiktaklarına odaklandık. O bize her an dünyadan ayrılma vaktinin yaklaştığını hatırlatıyor. E, gaflet ne mümkün. Bizim agah olmamız lazım. Aşık uyuyamaz manasında. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ölmeden önce hayatın, hastalıktan önce sıhhatin, fakirlikten önce zenginliğin, ihtiyarlıktan önce gençliğin ve meşguliyetten önce boş vaktin kıymetini bilin diye işaret buyuruyorlar. Demek ki insanoğlu pek bilemiyor. Gaflete düşüyor, unutuyor. Belanın Allah tarafından sana gönderilen bir nimete ambalaj olduğunu anlamalısın diyor. Öyle anla, kavra diyor. Boşuna gelmez. Yani senden intikam almak için bela gelmez yani. Allah mümin kuluna, sevdiği kuluna bela gönderir bazen. Derdü bela kemendi mahbuptur der eskiler. Dert ve bela sevgilileri çekmek için atılan kementtir. Peki nedir bunun içindeki nimet? Büyük bir nimet vardır. Diken gülün habercisiymiş. Bela diken gibidir, gelecek nimet de güldür. Bunu böyle bil, böyle kabul et. Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarındaki hikmeti hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler.
Hayreyler, zannetme ki gayreyler.
Arif onu seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel. Yani Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, mümine şaşılır. Ayağına diken batsa sabreder, sevap alır. Gül koklasa şükreder, sevap alır.
İkisi de birbirinden kârda.
İkisi de de kârdadır. Gülünden de dikeninden de menfaati var. Yeter ki kulluğunu unutmasın.
Sen kulluğunu bil, o Rablığını bilir. Yani sen gelenin ne olduğundan ziyade gönderene bak. Cenab-ı Hakk'ın sana bir hediyesidir. Ya Resulallah, nasıl ki sarhoş olan o içkiyi içmekten lezzet alır, ayık olan da su içesi gelir. Ben senin dudakların arasından çıkan söze iştiyak, müştakım, derdim odur. Şimdi Kevser gibi en büyük nimetin üstünde olan Cenab-ı Peygamber'in iki dudağı arasından çıkandır. Üstün olan odur diyor. Onun sözüne uymak, ona uymak, ona benzemek dünya ve ahiret nimetlerinin toplamından kıymetlidir diyor. Aşk da buna derler. Ya Resulallah, o Eshab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir, sen Eshab-ı Kehf'e ahbabım dedin diye cennete gitti. Ahbabının köpeği cennette, ben de ashabının köpeğiyim ya Resulallah. Cehenneme hak ettiğim doğrudur ama şefaat buyur, ben de cennete gideyim ki iki köpekten biri içeride, biri dışarıda olmasın. Lanet olsun o mala ki onu kazanmak için adam ya dinini ya ırzını ya namusunu feda etti. Yazıklar olsun diyor. Bunun karşılığında edindiyse, din, namus, ırz karşılığında mal edindiyse yazıklar olsun diyor. Şunu kazandın ama adın kötüye çıktıysa yazıklar olsun, değer mi diyor yani. İzzetini muhafaza et kardeşim diyor ya. Dünya ana değmez ki cefasını çeke Adem. Dünya değmez ki kahrını çekeyim. Kahrını. Biraz düşünse insan anlamaz mı? Ruhun mu senin yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Falün feilatün feilatün feilatün. Ran ran dedi ran ran dedi ran ran dedi ran. Hayatın anlamını kavramak, hayatı bize bahşedenle ilişkiyi düzenlemek. Has söyleyişiyle Allah ile arayı düzenlemek, <laughs> düzeltmek. <laughs> Allah ile arayı düzelt. <laughs> İyi geçin. Sormuşlar dervişe Allah ile aran nasıl? Hep onun dediği oluyor, iyi demiş. <laughs> Elbette hep onun dediği olur. <laughs> Senin kemalin onu anlamak, güzelce kabul etmek, rıza halinde olmaktır. Tembellikten arınmaktır. Kurtulmaktır.
Rıza edersin.
Gül koklar ve salavat getirirlerdi.
Değil mi hocam?
Yani aleyhissalatu vesselam, yani her şey onu hatırlatıyor.
Haydi buradan başlayalım hocam.
Seven için öyledir zaten. Yani insan sevdiğini anar, andığını sever. Cenab-ı Peygamber'i hep hatırda tutmak, hep hatırlamak için vesile çok. Mesela aya bakarlardı. Ee, ay inşikakı kamer diyorlar ya işte, bölündü onun büyük mucizesinin eseri olarak. Her akşam bakarak ona salavat getirmek, onu anmak iyi olur, güzel olur. Andıkça sever çünkü insan. Diline dikkat et diyor.
Çünkü o neyi çok anarsa başın oraya bağlanır. O kapının kölesi olursun. Kalbin oraya bağlanır diyor.
Görücü usulünden daha sağlam bir usul yok. Saçma sapan bazı film senaryolarına bakmayın, yalan söylüyorlar. Görücü usulünde görmek esastır. Görürsün. Hatta senin görmediğini görenler de vardır. Tecrübe gözüyle de bakılmaktadır hadiseye. Ve sen bir hayat arkadaşı seçerken kendine üç beş gün eğleneceğin birini seçiyorsan zaten felaket. Aslında senin yaptığın çocuklarına anne veya baba seçmek. Yaptığın iş bu. Bunun farkında mısın? Ve evlilik doğrudan doğruya ve kesin olarak ahiret işidir. Sen bu